Be, aşk olsun.
Atarlı açımız yayından sonra sen göreceksin işte.
Bak bu doğru söylemiş. Yayından sonra sen göreceksin işte.
Korkudor devamı devam kardeşim. Alır ablacım vardır zamanı. Emre biraz ayağa kalk gözükmüyorsun.
O zamanı gelene kadar öleceğim, yaşlanacağım ben.
Abi abicim halı saha maçım var, uzanıp dinleniyorum. Uykusuzluktan ölüyorum. Dün gece periskop açtım biliyorlardır. Sabah erken kalktım bir de.
Hayır, tabii ki aynı evde kalmıyoruz.
Yok artık aynı evde kalmadım.
Ama keşke kalabilsek.
Öğrenci evi orası, her gün makarna açar.
Lan ne her ilk defa makarna yapıyorum bu evde ben.
İşte çocuk güzel ama mizahı var yani.
Canım benim, siz çok, çok makarna yiyorsunuz herhalde her gün her gün. Ama biz ilk defa bugün yiyoruz.
Ecrin ağlıyor.
Ecrin ağlıyor diyor. Kıyamam ya.
Ee, sensin abla.
Çok ağladı ya bugün aşkım.
Dün hiç uyutmadı. Evet aynen.
Benim evim.
Bu nere?
Bunun evi ne ya?
Bu yanındaki bak bunu. Ah. Çirkine bak.
Evet, makyajım gitmiş.
Sensiz yayın hiç sarmıyor ablacığım ya. Ben çıktım, ben de gelen gelsin yayın açıyorum diyor çocuk. Şaka yapılıyor atalım. Bak ama biz ne zaman üstümüzü alacağız. Vallahi bilmiyorum, ben gelirim Korkudor'a. Siz kendi kıyafetinizi kendiniz alırsınız inşallah artık yani beni götürmezsiniz. Işte. Nur'la Barış. Nur'la Barış. Dur şimdi evet. Nur'la Barış.
Hayır ya. Uf, bana program hakkında soru sormayın.
Program hakkında soru sormayın. Ama Nur'la Barış program hakkında soru sormayın.
İzmir Alsancak'a geleceğim tabii ki. Alsancak'tan başka yer mi var orada?
Niye konuyu değiştiriyorsun? Nur, ben bu kadar yapabilirim.
Ankara'ya da geleceğim. Yasin'im orada, Dilara'm orada.
Şimdi
Bence de Emre kaşınıyor arkadaşlar.
al işte ya.
Maaş ne kadar diyor. Gidip orada çalışacak herhalde. Bu sürekli aynı soruyu soruyor.
Kim o ya?
Ne bileyim.
Engelleyin.
Ne engelleyeceğim?
Oraya uzan, tıkla falan çok zor oluyor Duygu engelli.
O yüzden engellemiyorsunuz.
<laughs> Evet.
Hayır, sinir bozanları engelleyeceksin arkadaş.
Ayça ablam saçlar daha güzeldir. Evet ben de saçlarını daha, böyle daha çok beğendim. Bak, ama arada
Ama sen eski haline aşık oldun.
yani canım.
Aşk.
Diğeri kim? Diğeri Duygu arkadaşlar.
Duygu.
Buradayım.
Duyguş. Duygu. Biliyorsun zaten.
Ya şişko mişko beni böyle seviyor.
Ha bu şişko bu. Ölürüm ben bunu. Şişko şişko bu.
Hem spora yazıldık biz, tamam mı?
Evet spor yazılmış.
Yazıldık. Yazıldık.
Ya yazılmış.
Aşkım biz ne oldu bugün spor? Yarın.
Yarın, yarın gideceğiz ya.
Yarın gidemeyiz, işimiz var.
Ha. <laughs> Acun, Acun abi abi. <laughs>
Nerede?
Acun abi Almanya'dan yine tadilat yapacağım cihat. Ben de Duygu'da biz oluyoruz başında. Bilmiyorum. Time to train.
Ben de sizi seviyorum. Oha ne demek o hepsinize birbiriniz, daha neler ya. Saçmalığınıza.
Arkadaşlar Sakarya'ya tabii ki nasıl geleceğiz